2, 1, başla!
Yeşilin üzerindeki kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil üniformaların üzerindekiler gibi.
Siz hemen gidin, beklemeyin. Hadi. Çabuk çabuk!
Vahşi doğa hiç görmediği bir başka vahşete seyirciydi bu vadide.
Hemen hareket ediyoruz. Acele.
Ve bu vadinin ötesinde.
Hızlı bir şekilde resimden çıkalım.
Çünkü onlar için gelincikler
Şey çok daha güzel olacak şimdi.
ölümün habercisiydi.
Kaya kaya dört. Yerlerini belirledik, uzadınız. Kaya unsurları, projektörler, açın aydınlatmaları. Tüm kaya unsurları ateş etmeyin. Yerinizi belli etmeyin. O çocuklar, onlar asıl unutursan öler.